Sevgili arkadaşım merhaba. Evet, sen kanalıma hoş geldin. otuz dokuz günde T Y T kampımızın bugün otuz ikinci günündeyiz ve bugünkü dersimizde neler yapacağız? Türkiye'nin bitki varlığını, Türkiye'nin bitki çeşitliliğini inceleyeceğiz ve bu dersle beraber onuncu sınıfların fiziki coğrafya bölümünü bitirmiş olacağız ve böylece bir sonraki dersimizde beşeri konulara geçmiş olacağız. Haydi hazırsan kanala abone olup video beğenme butonuna tıkladıysan gel dersimize geçelim. Haydi bakalım. Evet, Türkiye'de bitki örtüsü diyoruz. Türkiye bitki örtüsü bakımından zengin bir ülkedir. Yaklaşık olarak on iki bin çeşit bitki vardır arkadaşlar. Şimdi kalkıp da bana Recep İvedik gibi yapmayın. Hocam saydın mı bunları, say bakalım de derseniz tabii ki saymam arkadaşlar. Bunları bilecek halim yok. Hiç kimse bilmez zaten. Sa- şey yapmayın, sıkıntıya girmeyin. Biz zaten bunların belli başlıcalarını sizlere anlatacağız ve olayı bitirmiş olacağız. Şimdi peki arkadaşlar, Türkiye'de bu kadar bitki çeşitliliğinin olmasının sebebi nedir? Gel hemen şunlara bakalım. Arkadaşım bak, Türkiye'de bu kadar bitki çeşitliliğinin olmasının sebebi farklı iklim koşullarının yaşanması. Bunun yanı sıra yer şekillerinin çeşitli olması. Bakın ülkemizde bütün jeolojik devirlerde oluşan yer şekilleri vardır. Ovalardan tutun platolara, vadilere, dağlık alanlara hepsi Türkiye'de bulunduğu için ülkemizde yer şekilleri bakımından çeşitlilik göstermektedir. Bu durumda aynı şekilde bitkilerin dağılışını ve oluşumunu da yakından etkilemektedir arkadaşlar. Orta kuşakta yer alması. Orta kuşakta yer almamız demek sıcaklık koşullarının farklılık göstermesi demektir. Anlaştık mı arkadaşlar? Ilıman iklimin yaşanması demektir. Dolayısıyla bu da bitkilerin çeşitlenmesine olanak sağlayacaktır. Jeolojik zamanın iklim değişimi, toprak türleri bunlar da e, ülkemizde bitkilerin dağılışında etkilidir. Bakın toprak türleri arkadaşlar, ülkemizdeki gerek jeomorfolojik koşullar, gerek iklim koşulları, yer şekilleri koşulları toprakların da çeşitlenmesine neden olmuştur. Ve biliyorsunuz ki her bitkinin farklı toprak isteği vardır. Ülkemizde de toprak türleri fazla olduğu için bitki çeşitliliği de fazla olacaktır arkadaşlar. Bakın ülkemizde en fazla bitkilerin, bitki örtüsünün e, yoğun olduğu bölgeleri görüyorsunuz. Bakın ülkemizin ormanlarından tutun bitkilerine kadar daha çok kıyı alanlarında e, yoğunlaştığını görmekteyiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bitkilerle ilgili birkaç kavramımız var. Bunlara bir bakalım. Ne demiş? Relikt bitki demiş. Bak relikt bitki. Kalıntı bitki demektir. Bakın eski iklim şartlarının yaşanmış, günümüzde ise yayılış alanı oldukça daralmış bitkilerdir. Bakın eski iklim şartlarında yaşamış bir bitkidir ve eskiden geniş bir alanda yayılmıştır. Fakat iklim özelliklerinin değişmesiyle beraber bu bitki türü e, ne yapmıştır? Daralmış, daralmış, daralmış ve artık çok dar bir alanda varlığını sürdürmektedir. Dolayısıyla böyle bitkilere relikt, kalıntı, kalan bitki demektir değerli arkadaşlarım.
Endemik bitki ise bakın dünya üzerinde yalnızca belli başlı yerlerde yetişen bitkidir. Bak, yalnızca belli bir bölgede yaşayan ve dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan bitkilerdir. Ülkemiz de endemik bitki bakımından oldukça zengin bir ülkedir arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de iklim çeşitliliği dersen var. Türkiye'de yeryüzü şekillerin çeşitliliği dersen var. Toprak çeşitliliği desen o da var. E ne kaldı ki? Sıcaklık koşullarının değişimi o da var. E ne olacak? Tabii ki e, endemik bitkiler de çeşitlilik bakımından fazla olacaktır. Ülkemizde en fazla endemik bitkiye Torosların güney yamaçlarında görülür. Neden güney yamaçları? Bak kardeşim, buralar Toroslar, görüyor musun? Şöyle bir çizelim de sana gösterelim. Bak şuralarda Toroslar. Görüyor musunuz? Toroslar. Güney yamaçları çünkü denize bakan yamaçlardır. Bakı etkisiyle ve aynı şekilde hem denize bakıyor, bu bitkilerin su ihtiyacını karşılarken bir de ülkemizin bakı yönü her zaman güneydir. Neden? Çünkü ülkemiz yengeç dönencesinin dışında yer almaktadır. Dolayısıyla güneş her daim nereden vuracak? Buralardan vuracaktır değerli dostum. Bu yüzden ülkemizde endemik bitkilerin en fazla görüldüğü yer Toros Dağları'dır. Toros Dağları'nın neresi? Güney yamaçlarıdır değerli arkadaşım. Devam edecek olursak Türkiye'de bitki topluluklarına bir bakalım hele. Türkiye'deki bitki toplulukları orman, çalı, ot olmak üzere üçe ayrılır. Bakın biz dünyada bitkileri e, anlatırken dörde ayırmıştık. Bunlara ek olarak bir de çöl formasyonu vardı değil mi? E ama ülkemizde çöl bulunmadığı için biz burada çöl formasyonundan bahsetmeyeceğiz. Haydi gelin Türkiye'deki ormanlara bakalım. Türkiye'de ağaç formasyonu. Bakın arkadaşlar. Türkiye ormanlarının yüzde sekseni kıyılarda ve kıyılara yakın yerlerdedir. Geçmişte çok yaygın olan ormanlar zaman içinde büyük ölçüde tahrip edildiğinden ne olmuş? Günümüzde azalmış durumdadır arkadaşlar. Ve ülkemizde ormanlık alanların kıyı bölgesinde yoğunlaşmasının sebebini zaten söylememe gerek yok. Nem, yağıştır arkadaşlar ve sıcaklık koşulları buralara e, bu bitkilerin yetişmesine elverişlidir. E, dolayısıyla bitki nereleri tercih edecek? Tabii ki bu bölgeleri tercih edecek. İnsanoğlu bile ülkemize baktığımızda nüfusun en yoğunlaştığı yerler yine kıyı bölgeleridir. Canlıların hepsi toprağa, hepsi suya ve güneşe ihtiyaç duyar. Bitkiler de aynı şekildedir arkadaşlar. Türkiye topraklarının yüzde yirmi sekiz nokta altısı ormanlarla kaplıdır. Bakın, Türkiye'de ormanların yaklaşık yarısı Akdeniz ve Karadeniz'e paralel uzanan dağlarda bulunur. Yani Toroslar ve Kuzey Anadolu dağlarından bahsetmektedir. Umarım anlaşılmıştır. Arkadaşlar bakın. Antalya, Kastamonu, Muğla, Mersin orman alanı en fazla olan illerdir bakın. Gördünüz mü? Antalya, Kastamonu, Muğla, Mersin. Yüz ölçümüne oranla orman bakımından en zengin iller ise bakın yüz ölçümüne, tamam mı? Diyelim ki yüz ölçümü on bin kilometre kare. Bu yüz ölçümüne göre en fazla ormanın kapladığı alanlar bir Karabük, Muğla ve Kastamonu illeri olduğunu görmekteyiz.
Ormanlarımız geniş ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşmaktadır. En yaygın geniş yapraklı ağaç türleri meşe, kayın, gürgen, ıhlamur, kestane, akçaağaç, kızılağaç ve çınardır. Arkadaşlar şunu da hatırlatmak istiyorum. Bitkilerin geniş yapraklı ve iğne yapraklı olmasının sebebi sıcaklık koşullarıdır. Sıcaklıkların düşük olduğu yerlerde bitkiler iğne yapraklı olurken sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde ise bitkiler geniş yapraklı olacaktır. İğne yapraklı türler ise kızılçam, karaçam, sarıçam, ardıç, göknar, sedir, ladindir. Arkadaşlar çamların hepsi zaten iğne yapraklı ormanlardan oluşmaktadır, ağaçlardan oluşmaktadır. Şimdi gelelim birkaç bitkiyi tanıdıktan sonra ormanlara bakalım. Karadeniz ormanları. Arkadaşlar bin metreye kadar yükseltide geniş yapraklı ağaçlar bulunur. Bakın bin metreye kadar yükseltide geniş yapraklı ağaçlar bulunur. Neden bin metre? Çünkü demek ki bin metreye kadar buralarda sıcaklıklar yüksektir. bin metreden sonra Karadeniz bölgesine gittiğimizde sıcaklıklar düşecek ve geniş yapraklı ağaçların yerini iğne yapraklı ağaçlar alacaktır. Bak bunlardan bazıları kayın, kızılağaç görüyorsunuz arkadaşlar. Kızılağaç, kayın gördünüz mü arkadaşlar? Devam edecek olursak bakın bu ormanların dağılış alanına baktığımızda Karadeniz bölgesinde Karadeniz ormanların yine kıyı kuşağı boyunca uzandığını görmekteyiz. Hem Marmara'nın hem Marmara Denizi'nin güney kıyıları hem de Karadeniz bölgesinde kıyı boyunca uzanmaktadır. Doğu Karadeniz'de Ladin. Arkadaşlar Doğu Karadeniz dediğimiz yer neresi? Tabii ki burasıdır. Bak Doğu Karadeniz burası. Doğu Karadeniz'e doğru gidildikçe yükselti artacaktır. Yükseltinin artışına bağlı olarak sıcaklıklarda belli ölçüde düşüşler yaşanacaktır. Ve buradaki bitkilerin, ağaçların daha çok iğne yapraklı olmaya başladığını görmekteyiz. Bakın Doğu Karadeniz'de ladin, gökner, sarıçam ağaçlarından oluşan iğne yapraklı ormanlar yer alırken Doğu Ladini bakın. Doğu Ladini Türkiye'nin Gürcistan sınırından başlayarak Ordu ili sınırına kadar uzanır. Bir alanda yayılmış, yayılan yerel bir ağaçtır Doğu Ladini. Tamam mı arkadaşlar? Ordu ilinden Gürcistan'a kadar e, uzanmaktadır. Yani ülkemizin sınırını geçmektedir. Şimdi arkadaşlar Doğu Ladini'ne baktığımızda bakın şurası. Görüyor musun? Burası Doğu Ladini e, Avrupa'da süs bitkisi olarak kullanılmaktadır. Özellikle yılbaşı ağaçları süslemeleri gibi durumlarda bunlar çok fazla kullanılmaktadır arkadaşlar. Anlaştık mı? Bakın bunlar yine aynı şekilde Doğu Karadeniz bölgesinde ladin, göknar ve sarıçam iğne yapraklı ormanların yaygın olarak görüldüğü yerlerdir ülkemizde. Bakın sarıçam, karaçam, göknar ağaçlarının oluşturduğu iğne yapraklı ormanlar aşağıdaki haritalarda gösterilmiştir. Zaten bunu da gördük. Bakın sarıçam, Görüyor musunuz? Karaçam, Göknar'ın da biraz daha batıya doğru kaydığını görmekteyiz ülkemizdeki yerleri. Arkadaşlar bakın bu bitkiler dışında hiçbir bitkiyi ezberlemenize gerek yok. Yani toprağında on on beş tane ağaç türünü bileceksiniz. Gerisini boş verin. ÖSYM sorarsa zaten bunlardan soracaktır. Ben de hiç üşenmedim. Bunların e, Türkiye'deki dağılışını gösteren haritaları hazırladım ki e, bir bitkiyi merak ettiğinizde direkt karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi gelelim Akdeniz ormanlarına. Denizin kıyı, kıyı şeridinden başlayan kızılçam ağaçlarından oluşur. Bakın kızılçam dedik mi nereye gideceğiz? Akdeniz bölgesinde gideceğiz. Sarıçam biraz e, daha e, soğuğa dayanıklı olduğu için Karadeniz bölgesinin bir kısmında ve Doğu Anadolu bölgesinde bunları görmemiz mümkün olacaktır. Bakın kızılçam Akdeniz ormanlarının en yaygın ve en tipik ağacıdır arkadaşlar. İsmini kızıla çalan renginden almaktadır. Burada görüyorsunuz kızılçam ormanlarının e, dağılış alanı daha çok, hatta tamamı Akdeniz bölgesinde olduğunu görüyorsunuz. Kızılçam en fazla yayılışı Türkiye üzerindedir. Akdeniz ve Ege Denizi'nde bin ile bin metre, bin beş yüz metre yükseltiye kadar çıkmaktadır değerli dostlarım. Anlaşıldı mı? Sedir, Göknar, Ardıç. Bakın Sedir, Göknar ve Karaçam'a baktığımızda bunlar nedir? bin bin beş yüz metreden sonra biraz daha sıcaklıkların düştüğü bölgede yayılmaya başlar. Tamam, bakın Kızılçam ormanları daha çok bin bin beş yüz metre arasında bunlar görülür. Ama bin beş yüz metreden sonra Sedir, Ardıç, Göknar, Karaçam dediğimiz ağaçlar. Bunlar biraz daha iğne yapraklı, biraz daha soğuğa dayanıklı, dayanıklı ağaç türleridir değerli arkadaşlar. Bakın Kızılçamların yerini biraz daha düşük sıcaklığa dayanıklı Sedir, Ardıç, Göknar ve Karaçam almaktadır arkadaşlarım. Kıyı kuşağı boyunca derse, e, yükseltinin az olduğu yerlerde derse arkadaşlar Karaçam ormanları diyeceğiz. Pardon, Kızılçam ormanları diyeceğiz. Kızılçam ormanlarının bin beş yüz metreden sonraki yükseltinin artmasıyla beraber sıcaklıkların düşmesiyle Sedir, Ardıç, Göknar, Karaçam ormanları karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Şimdi gelelim ülkemizdeki iç bölgelerdeki ormanlar. Arkadaşlar iç bölgelerdeki ormanlar İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesini kastetmektedir. İç bölgelerimizde daha çok meşe, bakın meşe Türkiye'de en yaygın olan ağaç türüdür ve hemen hemen her yerde yetişme olanağı bulmaktadır. Bu yüzden ülkemizde de oldukça yaygın olarak görülmektedir arkadaşlar. Bakın ülkemizin birçok yerinde yayılış gösterir. Her mevsim yeşil kalabilen türlerinin yanı sıra yapraklarını döken meşe ağaçları da vardır. En fazla yayılış alanına sahiptir. Yine İç Anadolu bölgesinde, yani iç bölgelerimizde daha doğrusu karaçam ormanları iğne yapraklı, soğuğa dayanıklı bir türdür. Ülkemizin birçok ormanında yer alır. dört yüz ile iki bin yüz metre arasında yayılış göstermektedir. Yani bakın sıcaklığın en yüksek olduğu yerden en düşük olduğu yere kadar yine karaçam ormanlarını görebilmekteyiz. Çünkü neden? dört yüz metreden iki bin yüz metreye kadar çıkabilmektedir. Demek ki bu hem sıcaklığa hem düşük sıcaklığa dayanmaktadır değerli arkadaşlarım.
Bakın burada meşe ağacına baktığımızda bakın ülkemizdeki yayılış alanını şu şekilde görüyorsunuz. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bunun yanı sıra karaçam, karaçam da burada yayılış göstermektedir. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi bunlar bizim ağaç formasyonumuzdu. Yani ormanlarımızı oluşturan ağaçlardı. Bir de ne var arkadaşlar? Bir de tabii ki çalı formasyonu. Arkadaşlar çalı formasyonu nedir? Çalı formasyonu böyle bodur e, ağaçlardan, e, uzunluğu bir metreyi geçemeyen ağaçlardan oluşan alanlardır. Ve çalı formasyonuna e, değindiğimizde en fazla ülkemizde Akdeniz bölgesinde görülmektedir. Kızılçam ormanların tahrip edilmesiyle beraber ortaya çıkan makiler aslında bizim en güzel çalı formasyonunu ifade etmektedir arkadaşlar. Bakın Akdeniz kıyılarında kışlar ılık geçtiği için bitkiler yeşil kalır. Çoğunlukla kuraklığa dayanıklı bodur ağaç. Bakın bodur ağaç ve çalılardan oluşan ikinci bitki topluluğu olan makilerdir. Anlaştık mı arkadaşlar? İkinci bitki. Bakın hatırlarsanız bir önceki dersimizde demiştim ki kızılçam ormanları tahrip edilmesiyle makiler. Makilerin tahrip edilmesiyle garikler ortaya çıkmaktadır değerli arkadaşlarım. Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsü olan Akdeniz iklimin doğal bitkisi olan kızılçam ormanların tahrip edildiği bölgelerde ortaya çıkan bir ağaç türüdür makidir. Akdeniz'in en <clears throat> pardon Akdeniz'den Ege Marmara kıyılarına doğru gidildikçe maki üst sınırı sekiz yüz metreden iki yüz metreye kadar düşmektedir. Makilerin oluşturduğu ağaçlar ise keçi boynuzu, sandal, yabani zeytin, pırnal meşesi, koca yemiş, mersin, defne, sandal, zeytin, bunlar hepsi arkadaşlar maki türlerine örnektir. Bodur ağaç ve ağaçlardan oluşur. Kalkerli arazilerde makilerin tahrip edilmesiyle ortaya çıkmıştır. Şimdi arkadaşlar garigler, frigana nedir? Frigana, garik aynı şey. Makilerin de tahrip edilmesiyle ortaya çıkan e, ağaç türleridir. Bunlar da aynı şekilde kısa boylu ağaçlardan oluşmaktadır. Bak makilere göre daha seyrek görülür. Bunlar zakkum, kekik, lavanta çiçeği gibi bir takım kokulu kurakçıl bitkilerdir. Pseudomaki ise bakın pseudomaki yalancı maki demektir. Maki genelde nerede? Akdeniz iklim bölgesinde. Kızılçam ormanların tahrip edildiği yerlerde görülür. Ana vatanı bu. Ama bazı yerlerde makiye benzer türler görülür ki farklı iklimlerde, Akdeniz iklimin görülmediği yerlerde görülür. Bunlara da yalancı maki diyoruz. Bakın Karadeniz kıyılarında iki yüz ile üç yüz metreye kadar görülen çalılıklardan kızılcık, böğürtlen, fındık, sandal, defne. O zaman bakın arkadaşlar pseudomaki, yalancı makiye dediği zaman nereye gideceğiz? Hangi isimleri arayacağız? Kızılcık, böğürtlen, fındık, sandal ve defneyi arayacağız arkadaşlarım. Bakın kızılçamların, makilerin de yayılış alanını görmekteyiz. Şimdi gelelim ot formasyonuna.
Arkadaşlar ot formasyonu ülkemizin daha çok İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Doğu Anadolu bölgesinde çok yaygın olarak görüldüğünü biliyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar ilkbahar yağışlarıyla beraber yeşeren bu otlar yaz kuraklığıyla tekrardan sararmaktadır ve bu, bu, bu otların boyları Doğu Anadolu bölgesinde uzunken İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde kısadır. Haydi gelin bunlara bir bakalım. Bakın ot formasyonu bozkır ve çayırlardan oluşacaktır zaten. Bozkırlara baktığımızda İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Trakya ve İç Batı Anadolu'da yaygın olarak görülür. Bozkırlar yalnız yağışlı dönemde yeşildir. Geven, yavşan otu, birgül, çoban yastığı, gelincik, sığır kuyruğu. Arkadaşlar velhasıl bakın böyle bütün bu garip isimleri gördüğünüz yerde hemen yapıştıracaksınız. Bozkır otlar diyeceksiniz. Bakın yavşan otu. Bak geven, geven de yavşan, yavşak otu, birgül, birgül. Yine çoban yastığı, çobanlar yattığı için, gelincik, sığır kuyruğu, ada çayı, üzerlik otu, çayır, kılıç otu. Bakın bu isimleri belki ilk kez duyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle garip bir isim duyduğunuzda yapıştırın, bu bir bozkır türdür arkadaşlar. Step ot formasyonu diyeceğiz bunlara. Antropojen bozkırlar. Antropojen bozkırların oluşmasında ise yine insan etkilidir arkadaşlar. Özellikle iç bölgelerde, iç bölgelerdeki ormanların insanlar tarafından tahrip edilmesiyle ortaya çıkan ağaçlardır, ağaçlı yerlerdir. Bakın, bozkırlar ormanların tahrip edilmesi sonucunda oluşmuş. Trakya, Batı Anadolu'nun iç kesimleri ve İç Anadolu'nun yüksek kesimlerinde rastlanır. Antropojen bozkır alanlarında yer yer ormanlara da rastlanmaktadır değerli arkadaşlar. Gel gelelim çayırlar. Arkadaşlar çayırlar genelde sert karasal iklimin olduğu bölgelerde yaz yağışlarıyla beraber ortaya çıkan çayırlar ve iki bin beş yüz üç bin metreden sonra ormanın üst sınırından sonra ortaya çıkan alpin çayırlar olarak da ikiye ayrılmaktadır. Bak genel olarak dağların ağaç yetişme sınırının üst kısmında rastlanır. Kuzey Anadolu dağları, Toros Dağları, Erzurum, Kars ve Ardahan platolarında görülür. Düşük sıcaklıklara dayanıklı olup ilkbahar mevsiminde yeşerip yaz boyunca yeşil kalan otlardır değerli arkadaşlarım. Başlıca türlerine bak. Geven, yumak, tarla sarmaşığı, düğün çiçeği, sarı çiçekli orman gülü, mine, kardelen, taşkıran ve yıldızdır değerli arkadaşlar. Bozkırları görüyorsunuz ne kadar yaygın olduğunu. Çayırları da nerede gördük? Çayırlar bakın bu yeşillik alanlar, çayırlar ormanların yetişme üst sınırından sonra ortaya çıkma. Arkadaşlar ülkemizin bitki çeşitliliğinden bahsettik, bitki zenginliğinden bahsettik. Şimdi madem ülkemizde o kadar bitki çeşitliliği vardır, bunlardan nasıl faydalanıyoruz? Bitkilerden, otlardan mesela ağaçlardan falan. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinde bozkır otlar, kısa boylu otlar çıkmaktadır değil mi? İlkbahar, sonbahar yağışlarıyla beraber ne olur?
Yeşerir, ondan sonra yaz yazın kururlar ve bu bitkiler kısa boyludur. Dolayısıyla bu bitkiler kısa boylu olduğu için küçükbaş hayvancılık için oldukça elverişlidir ve dolayısıyla İç Anadolu bölgesinde ne yapılır? Küçükbaş hayvancılık yapılır. Yine aynı şekilde bitki bu uzun boylu otların, çayırların olduğu Doğu Anadolu bölgesinde ne yapılır arkadaşlar? Büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Bunların yanı sıra arkadaşlar ormanlardan yan ürünler ve doğrudan faydalandığımız şeyler de vardır. Mesela arkadaşlar bakın, ormanlardan tomruk, parke, mobilya, kontrplaklar, sunta, kağıt, telefon direği, maden direği, yakacak odun, lif, yonga odunu, bunlar hepsi bitkilerden, ormanlardan faydalanılarak elde edilen e, şeylerdir değerli arkadaşlar. Bunun yanı sıra yine orman, ormancılık faaliyetleri yapılır bir ekonomik faaliyet olarak. Bunların hepsini biliyoruz değerli dostlarım. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Hepiniz seviliyorsunuz. Esen kalın, hoşça kalın.